Merhaba arkadaşlar. İsmim Hasan Sert. Fırat Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Otomotiv Teknolojisi öğrencisiyim. Bölümümüz otomotiv teknolojisine destek amaçlı kurulmuştur. Onların gerekli olan teknik eleman ihtiyaçlarını bizim vasıtamızla sağlamak amacıyla kurulmuştur. Kampüsümüzün için Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu kampüsünde bulunmaktadır. Genel olarak verilen dersler dizel motorlar teknolojisi, benzin motorlar teknolojisi ve otomotiv konfor ve dizayn teknolojileri hakkında dersler almaktayız. Aldığımız derslerin amacı otomotiv sektöründe daha iyi bir hizmet verebilmek için alınmıştır. Laboratuvarlar ve atölyeler olarak şu an Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun Otomotiv Mühendisliği Teknoloji Fakültesindeki otomotiv mühendisliği ile ortak kullanmaktayız. Şu an daha ileri teknolojide yapılmakta. Yani Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun yeni binasında daha iyi teknolojilerle daha iyi laboratuvarlar ve atölyelerimiz yapılmaktadır. Stajımız 30 iş günü kapsamında olmakla beraber stajdaki genel amaç uygulama alanlarını daha iyi görmek. Teknik servislerde genel olarak yapılmamız tercih ediliyor. Orada çünkü daha iyi her aracın kapasitesini ve teknolojisini daha iyi anlayabiliyoruz.